Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Harbiye konser öncesi son provadayız galiba. Yani son provalardan birindeyiz.
Evet, evet, son provalardan biri devam ediyor.
Hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyor.
Vallahi heyecanlıyız. Biz Harbiye'yi seviyoruz.
Evet.
Orada oraya özel bir repertuar oluşturuyoruz. Yani benim bile daha kendimden duymadığım şarkılar olacak repertuarda. Güzel olacak inşallah.
Müthiş, ikinci defa sahne alacağız. Geçen sene de oradaydık. Nasıl geçti sizin için öncelikle geçen sene, bu sene de nasıl hazırlanıyoruz?
Evet, bir önceki.
Biraz.
O çok iyiydi. Orada farklı dinamikler vardı.
Evet.
Bu sefer daha farklı olacak. Daha müzikal ve ruha dokunur, kalbe dokunur şeyler olacak. Hazırlığımız bu sefer daha başka yönde.
Bir de bir sanatçı ilk oraya çıkması hakikaten orası başka bir şey. Yani bir sanatçının orada olması ayrı bir gurur ve başarı.
Tabii. Tabii orada farklı özgürlüklerimiz oluyor bir kere.
Evet.
Söylemeyi sevdiğimiz, birlikte karşılıklı söylemekten hoşlandığımız şeyleri de söyleyebiliyoruz. Oraya özel gerçekten şarkılar yapıyoruz ya da şarkıları oraya özel düzenlemeler oluyor. O yüzden oranın heyecanı gerçekten bir başka oluyor.
Neden başka peki orası? Niçin? Bir sanatçı için neden yani?
Ya eskiden başka yerler vardı, hani Rumeli Hisarı vardı.
Özellikle Harbiye. Evet ve Kuruçeşme Arena.
Aynen biz oralara yetişemedik. <laughs> Ya artık yoklar.
<laughs>
O yüzden Harbiye kaldı. Harbiye bir vitrin aslında. Yani orada insanların dinleyicileriyle, seyircisiyle buluştuğu önemli ve özel bir yer. Ruhu var. Umarım hiç kaybolmaz. Diğerleri gibi <laughs> her daim devam eder.
Evet inşallah. Provalarda çok iyi gidiyor.
Evet.
Müthiş.
Evet, güzel gidiyor provalarda.
<laughs>
Ne gibi şovlar olacak? Farklı böyle sürpriz.
Var mı?
Ya onlardan çok bahsetmeyeyim şimdi. Spoiler vermiş gibi olmayayım. Ama bir önceki Harbiye'den çok başka bir Harbiye olacak. Her anlamda yani kıyafet olarak, görsel olarak, müzikal olarak diğerinin aslında ters köşesi bir şey olabilir.
Kıyafetler de bayağı konuşuluyordu.
Öyle diyeyim o zaman.
Sürpriz düetler falan, ekstra bir şeyler, konuk falan.
Yani onlar henüz belli değil. Düşündüğümüz bazı şeyler var. Ama onlarda bir netlik yok şu an. Ama güzel olacak. Yani insanlar oraya geldiğinde gerçekten bu sefer daha farklı bir müzikle, görselle, her şeyle karşılaşacaklar.
Müthiş. Yaz da geliyor. Ne yapacaksınız? Tatil planları var mı? Nerede olacaksınız?
Yaz geliyor, bizim sezon başlıyor.
Evet.
Bizim valla genel olarak tatilimiz yazın olmuyor zaten. Olmasını diliyorum. Ama anca olursa birkaç günlük kaçamaklar olur. Onun dışında pek tatil imkanımız olmuyor. Anca yaz sonuna doğru.
Siz bir de ben hatırladığım kadarıyla tekne tatilini çok seviyorsunuz.
Evet.
Özellikle Göcek, yanlış hatırlamıyorsam.
Bravo valla. Hatta dün daha bu özlemimi dile getirdim sosyal medyadan. Orayı seviyorum çünkü orada duruyoruz. Sessizlik, kimse yok. Hazırlanma yok, makyaj yok, ayakkabı yok, kıyafet yok.
Evet.
O yüzden rahat.
Bir de yani yine yanlış hatırlamıyorsam kalabalık bir grup oluyor genelde. Yani sanatçı arkadaşlarınız, dostlarınız.
Değişiyor her sene. Kim müsaitse hep birlikte sevdiklerimizle gidiyoruz.
Çünkü geçen sene ben fotoğraf hatırlıyorum. Çok kalabalık bir gruptu. Sanatçı arkadaşlarınız.
O birkaç yıl önce.
Öyle mi?
Evet, burayın spora başlamasına sebep olan bir tatildi.
Deniz tatili benim için önemli diyorsunuz anladığım kadarıyla. Özel tekne ve deniz.
Ben balık burcuyum. <laughs> O yüzden suyu çok seviyorum, güneşi çok seviyorum, sıcağı çok seviyorum.
Evet. Yazda geldi, gardıropta kıyafetler yenilenmiştir değil mi? Bir değişim olmuştur.
Ya o bizim hep oluyor. Yani konserler hep aktif olduğu için tabii ona hazırlık şu an devam ediyor zaten.
Kış ve yaz mevsimi
Bu ara onun provaları da devam ediyor. Bütün provalar hızlı bir şekilde yaz sezonuna bomba gibi hazırlanıyor.
gardırobunuz biraz yoğun mu? Çok kıyafetiniz var mı? Çantanız, ayakkabınız?
Ya <laughs> yani öyle çanta ayakkabıya ben çok düşkün biri değilim. İhtiyaç oldukça alırım ama kıyafet sahne için özellikle ona çok özeniyorum.
Evet.
En çok ona özendiğim için genel olarak aslında sahne şeyi, kostümleri çok fazla.
Marka takıntınız var mı? Ben mesela büyük markalar, büyük ücretler öder misiniz, verir misiniz?
Bazen. <laughs> Nasıl ortalama cevaplar? Yani her şeyde değil ama bazı şeylerde evet var.
Var.
Evet, bazılarında.
Bir de bir süreç var. Hatırlatmak istemiyorum aslında ama işte konserinizde yaşanan sonrasında adli bir vaka oluştu. Bununla alakalı bir şey söylemek ister misiniz?
Valla şu an adli süreç devam ettiği için aslında çok bir şey söylemek istemiyorum. Ama şahıs tutuklandı.
Şu an.
Ve yani ben sadece bizim için değil, bu tarz hoş olmayan durumları yaşayan, tehdit altında olan herkesin bir daha bu durumları yaşamamasını diliyorum. Yani üzücü bir süreç, tedirgin edici bir süreç.
Evet.
Yaşayanları da çok fazla anladığımız bir süreç Asil'le birlikte. Umuyorum dersini de alır. Bu tarz cezaları, caydırıcı cezalar alırlar ve onlara da ders olur.
Sahnede kendisini gördüğünüzde neler hissettiniz? Öyle fark ettiniz değil mi? Yanlış hatırlamıyorum ben.
Ay, çok onları konuşmayalım çünkü tekrar tetikleniyorum.
Konuşmuyor mu? Öyle mi? Tamam.
Yani evet, bir şey de olsa emsal gibi anlatır da olmak istemiyorum ama hatırlamak istemediğim, hiç konuşmak istemediğim, gerçekten bana travma olan bir geceydi. Bir daha inşallah tekrarını yaşamayız.
Bir daha inşallah. Bir de ben bir son soru soracağım. Harbiye'ye daha önce gittiniz. Hatırladığınız bir konser var mı sizin geçmişte? Sizin çıkmadığınız. Yok böyle hoşunuza giden, beğendiğiniz.
Benim mi?
Harbiye'de ama.
Yani şöyle dinleyici olarak gittiğim değil mi?
Unutamadınız, evet. Evet.
Tarkan konseri çok güzeldi. Tarkan çok güzeldi. Onu hatırlıyorum şu an. Başka, yani çok konsere gittim de Tarkan konseri bir farklıydı.
Başka diyorsunuz.
Evet.
Var mı başka bir şey?
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Alın.
Burası o kadar sıcak oldu ki bayılacağım şimdi.
Konser.